Sürekli yorgun musun? Sabahları yataktan kazınarak mı kalkıyorsun? Yemeklerden sonra üzerine bir ağırlık çöküyor, gözlerin kapanıyor mu? Ya da ne yaparsan yap bir türlü kilo veremiyor. Özellikle göbek bölgendeki yağlardan kurtulamıyor musun? Peki ya o bitmek bilmeyen tatlı krizleri? Yemekten hemen sonra canın tekrar şekerli bir şeyler çekiyorsa bu bir irade sorunu olmayabilir. Bütün bu şikayetlerin arkasında adını sıkça duyduğun ama belki de tam olarak ne olduğunu bilmediğin bir durum yatıyor olabilir. İnsülin direnci. İnsülin direnci vücudunun sessiz çığlığıdır. Kendini hasta hissetmezsin ama içeride bir şeyler yolunda gitmiyordur. Peki nedir bu insülin direnci? Hadi basitçe anlatalım. Yediğin her besin, özellikle karbonhidratlar, kanında şekere yani glikoza dönüşür. İnsülin hormonu ise bir anahtar gibidir. Kanındaki bu şekeri alır, hücrelerin kapısını çalar, açar ve şekeri içeri sokar. Böylece hücrelerin enerji üretir, sen de hayatta kalırsın. Sistem bu kadar basit. Ama sürekli yanlış beslenirsen, yani bolca şeker, işlenmiş gıda, beyaz un tüketirsen ne olur? Kan şekerin sürekli zıplar. Vücudun bu durumu dengelemek için sürekli daha fazla insülin salgılar. Bir süre sonra hücrelerin bu duruma alışır. İnsülin kapıyı çalar ama hücreler artık yeter, daha fazla şeker istemiyorum diyerek kapıyı açmaz. İşte buna insülinin etkisine karşı direnç, yani insülin direnci diyoruz. Bu durumda ne oluyor biliyor musun? Vücudun paniğe kapılıyor. Eyvah, şeker kanda kaldı, hücrelere girmiyor. Galiba yeterince insülin üretemedim diye düşünüp daha da fazla insülin salgılamaya başlıyor. Kanındaki insülin seviyesi tavan yapıyor. İşte bütün sorunlar da burada başlıyor. İlk olarak sen yemek yemiş olsan bile hücrelerin aç kalıyor. Çünkü enerji kapıdan içeri giremiyor. Bu yüzden kendini sürekli yorgun, halsiz ve bitkin hissedersin. Sabahları uyanmak bir işkenceye dönüşür. Gün içinde odaklanmakta zorlanır. Beyninde bir sis varmış gibi hissedersin. Kelimeleri bulamaz, basit şeyleri unutmaya başlarsın. Çünkü beynin de enerji için glikoza ihtiyaç duyar ve bu dengesizlikten ilk etkilenen organlardan biridir. İkinci büyük sorun, kilo verememe problemidir. Belki de aylardır diyet yapıyorsun, kalori sayıyorsun, spora gidiyorsun ama tartıdaki rakam 1 gram bile oynamıyor. Hatta su içsen yarıyor gibi hissediyorsun. Bunun suçlusu da yüksek insülin seviyelerin. Çünkü insülin sadece şekeri hücreye sokan bir hormon değil, aynı zamanda bir depolama hormonudur. Kanında insülin yüksek olduğu sürece vücudun yağ yakma moduna geçemez. Tam tersine kıtlık var galiba, ne bulursam depolamalıyım moduna girer ve yediğin her fazla kaloriyi özellikle göbek çevresinde yağ olarak biriktirir.
O karın bölgesindeki inatçı yağlanma sadece estetik bir sorun değil, metabolizmanın alarm verdiğinin en net işaretidir. Ve tabii ki o tatlı krizleri, yemek yiyorsun, doyduğunu sanıyorsun ama bir saat geçmeden elin ayağın titremeye başlıyor, gözün çikolatayı, tatlıyı arıyor. Bu senin iradesizliğin değil, kan şekerin hızla yükselip sonra aynı hızla çakıldığı için beynin acil durum sinyali veriyor. Acil enerji bul diyor. Bu yüzden kendini kontrolsüzce buzdolabının önünde buluyorsun. Bu bir kısır döngüdür. Sen şeker yedikçe insülin salgılanır, insülin arttıkça hücreler direnç geliştirir. Hücreler direnç geliştirdikçe sen kendini daha yorgun ve aç hissedersin. Peki bu duruma ne sebep olur? Listenin başında modern yaşam tarzı ve beslenme alışkanlıklarımız var. Sürekli şekerli içecekler, paketli abur cuburlar, beyaz ekmek, makarna, pirinç gibi rafine karbonhidratlar tüketmek sistemi en çok yoran şeydir. Buna bir de hareketsiz bir yaşam eklenince vücudun enerji harcama kapasitesi düşer ve tablo ağırlaşır. Ama tek suçlu beslenme değil, stres de gizli bir düşmandır. Sürekli stres altında olduğunda vücudun kortizol adında bir hormon salgılar. Kortizol vücudu savaş ya da kaç moduna sokar ve acil enerji sağlamak için kan şekerini yükseltir. Yani sen ofiste masanda otururken bile vücudun kendini bir tehlikeyle savaşıyormuş gibi hissedebilir. Bu da insülin sistemini yorar. Bir diğer kritik faktör ise uyku. Geceleri yeterince kaliteli uyumuyorsan, geç yatıp sabah yorgun kalkıyorsan vücudun kendini onarma ve hormonlarını dengeleme fırsatı bulamaz. Araştırmalar sadece birkaç gece uykusuz kalmanın bile sağlıklı bir insanda insülin direncini tetikleyebileceğini gösteriyor. İnsülin direncinin en tehlikeli yanı sessizce ilerleyip yıllar sonra tip 2 diyabete dönüşme potansiyelidir. Ama bu bir kader değil. Vücut sana yıllarca sinyal verir. Yorgunlukla, kilo alımıyla, tatlı krizleriyle, beyin sisiyle sana bir şeyler yanlış gidiyor, bana yardım et der. Çoğumuz bu sinyalleri yaşlanıyorum, çok çalışıyorum, stresliyim diyerek normalleştirir ve duymazdan geliriz. Ama bu sinyalleri görmezden gelmek, arabanın yanan motor ikaz ışığını bantla kapatmaya benzer. Sorun ortadan kalkmaz, sadece büyür. İyi haber şu ki, insülin direnci geri döndürülebilir bir durumdur. Vücudumuz inanılmaz bir iyileşme kapasitesine sahiptir. Doğru adımları attığında hücrelerin yeniden insüline duyarlı hale gelebilir. Çözüm sadece daha az yemek değil, doğru şeyleri doğru zamanda yemektir. İşlenmiş gıdaları hayatından çıkarıp yerine gerçek besleyici gıdaları koymak. Protein, sağlıklı yağ ve lif açısından zengin beslenmek ilk adımdır. Düzenli egzersiz yapmak, kaslarını kullanmak, hücrelerinin kapılarını enerjiye yeniden açar.
Stresini yönetmeyi öğrenmek ve kaliteli uyku uyumak da en az beslenme kadar önemlidir. Eğer bu videoda anlattıklarım sana tanıdık geldiyse bu belirtileri artık normal kabul etme. Bu bir zayıflık veya yaşlılık belirtisi değil, vücudunun sana gönderdiği bir yardım çağrısıdır. Bu çağrıya kulak ver, gerekirse bir doktora danışarak kan değerlerine baktır ve durumu netleştir. Unutma, sağlık en büyük zenginliğimizdir ve onu korumak bizim elimizde. Vücudunu susturmaya devam mı edeceksin yoksa onu dinleyip kendine iyi bakmaya bugün mü başlayacaksın? Karar senin. Videomuzu faydalı bulduysan beğenmeyi ve benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutma. Sağlıkla kal.